Merhaba arkadaşlar. Bugün optikli destekli bir atış yapacağız. Hedefimiz şöyle göstereyim. 30 metre ilerideki soda şişesi, üçlü bir soda şişesi var. Bu şişeye bir atış yapmayı düşünüyoruz. Evet, kurşunumuzu da şöyle göstereyim. YAF Speed Slug. Merhaba arkadaşlar. Optikli 30 metre soda şişesine atış yapacağız. Kurşunumuzu gösterelim. YAF Speed Slug. Ya Allah ya Bismillah dedikten sonra evet, atışımızı yaptık. Evet arkadaşlar, atışımızı yaptık. Bu soda şişemizin vurulmuş hali. Evet, sıfırlamamız iyi gibi gözüküyor.